Ben kırk senedir bu Fikirtepe'de oturuyorum. Çocukluğum burada büyüdü, burada geçti. Hatıralarla, para, e, parayla hatıralar değişilmez. Yani ben burada kentsel dönüşüm olayı olmasaydı buradan çok mutluydum. Evim kendime aitti. Komşum vardı. Şimdi gideceğim yerde ben e, huzurlu olacak mıyım, mutlu olacak mıyım? Ama para her zaman huzur değildir. Eğer parayla huzur olacak da ben yüzde altmış beşe vermeye razı olurdum. Gider başka firma. Ama yüzde elli bir an önce bitsin, şu karmaşamızı. Çünkü burada kentsel dönüşüm olayı girdiğinden beri yerel belediye burada bir polis çağıramıyoruz. Burası diyor Fikirtepe diyor. Polis zor geliyor. Burada şu olaylar oluyor. Sağ olsun her yöreden insan var. Kapımızın önünde sabaha kadar düğün senfonisi üç gün boyunca biz evimize huzurlu değiliz. Bundan iki gün önce on iki yaşlarında grubunda iki tane çocuk evimde mutfağımın camının ikinci katından torpil attı. Yani burada daha benim duymadığım, görmediğim şeyleri e, milletin kulağından duyuyorum. Haber yapılsa Fikirtepe çok dertli. Keşke bu kentsel dönüşüm olayını buraya sokmasaydılar. Buraya özel imar yapmasaydılar. Halk burada mutluydu. Gerçekten mutluydu. Şurada bir ortam vardı. Herkes birbirine selam verirdi. Az önce siz de gördünüz. Buranın gerçek kimliğini anlatmak için adam kendi menfaatini kapattı. Ama buradaki huzurumuzu büyüklerimiz bozdu. Eğer düzgün bir çizelgeyle burayı yönlendirmiş olmuş olsaydı herkes mutlu olacaktı. Vatandaş da kazanacaktı, müteahhit de kazanacaktı. Ama iş menfaatler içine girdiği takdirde geçenlerde televizyon kanalı fazla izlemiyorum ama bir diziye şahitlik yaptım. Bir baktım burası bizim Fikirtepe'nin gibi yerleri. Arapça yazılar yazmışlar. Ya burası Filistin olamaz dedim. Burası Fikirtepe. E gerçekten de e, ben o bölgelerden geçtiğimde, dükkanların arabayla geçtiğimde bir baktım ki gerçekten Arap yazıları yazılmış. Burası e, Filistin'e benzetilmiş. Biz zaten Filistin'den de acı bir yerdeyiz. Acımız büyük. Filistin'den de acı bir yerdeyiz. Bu devletimizden acı oldu. Yani bu <laughs>